Arkadaşlar merhaba. Ee, yine askeriyedeyiz ve yine hava ile ilgili bir eğitimimiz gerçekleşecek. Bugünkü eğitimimiz e, altı bin fitten paraşütle atlama olacak. Ee, bu eğitimi bize sunduğu için ilk öncelikle e, Los Santos Polis Departmanı'na teşekküre bir borç biliyor. E, ayrıyetten Air mühendisime teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bizi altı bin fit yükseğe çıkartacak kendisi bugün. Zor bir durum olacak. Ee, fakat üstesinden geleceğine inanıyorum. Her neyse, konuyu uzatmayalım. Ee, paraşütün incelikleri mevcut arkadaşlar. İlk öncelikle e, asla heyecan yapmamanız gerekiyor. E, heyecan yaparsanız e, başta kaybedersiniz. Şimdi paraşütü çantanıza koyduktan sonra sol elinizle pimi çekmeniz gerekiyor. Fakat bunu sırtınıza astığınız zaman e, öncelikle kilidini kaldırmanız gerekiyor.
User left your channel.
Kilidini de e, ben size eğitimden sonra anlatacağım kilit kaldırma yöntemini.
User disconnected from your channel.
Kolay bir şekilde kaldıracaksınız. altı bin fit, fit yükseklikten aşağı atlayacaksınız. E, basınç falan sizin için tehlikeli olacak. Bu fakat eğitimin birinci evresi. E, bundan sonra paraşüt eğitimlerinin Vol bir, Vol iki, Vol üç gibi devam edecek. Haberiniz olsun. E, var mı sormak istediğiniz bir soru?
Yok şef.
Tim?
Yok şefim.
E, anlaşılmayan bir şey var mı?
Her şey anlaşıldı.
O zaman istikbal göklerde diyoruz e, ve kendimizi Air mühendisine emanet ediyoruz. Atlarken bile knockout oluyorsunuz. Sırayla atlanacak. Şimdi bakın, en son ben atlıyorum. Bir kim atlıyor?
Ben.
Bir kim atlıyor?
Ben.
User joined your
Tamam.
Tamam.
channel.
İlk çıta, arkasından goril, arkasından aslan, en son ben.
İşte
Şimdi çıta, goril, e, çıta atlıyor, goril, aslan sen.
tamamdır şef.
Okey, peş peşe sakın atlamıyorsunuz, yoksa kendinizi etkisiz hale getiriyorsunuz.
Şefim.
Koordinatlar tutuyor mu?
Tamamdır.
Tutuyor.
Bekle, atlama. Bir, iki, üç, çıta atla.
User joined your channel.
Herkes
Tamamdır şef.
Dikkat edin, paraşüt çarpıyor bir yerlere. Dikkat edin, bakın daha uyarmayacağım, paraşüt
User disconnected from your channel.
C T R L kasınız önemli.
çarpar.
O shift kası ya.
Olabilir.
Tam içtimai inane ödül.